Bilime, tekniğe dayanmaktadır. İşte bin dokuz yüz yirmi altı yılında gösterdiği üçüncü yol.
Memleketimizin bir ziraat memleketi olduğu göz önüne alınırsa, bizim başlıca kuvvet ve servet dayanağımızın toprak olduğu anlaşılır. Cesaretle söylemeliyiz ki, memleketimizin tarım alanındaki gelişmesini sağlayacak bilim ve uygulama yeteneğine sahip uzmanlarımız azdır. O halde tarım teşkilatımızı, tarım okullarımızı, tarım faaliyetlerimizi çağdaş tekniğe uygun olarak temelden düzenleyecek tedbirleri bu işi iyi bilen uzmanlar eliyle almakta tereddüt eylem yoktur.
Tarım işlerinde başarı bilmeye, görmeye ve bizzat uygulamaya dayanır. O halde ileri tarım tekniklerini en ücra köye kadar ulaştırmadan
Sizin de ambiyansı var.
azmin ve iradenin başka örneğidir.
Atatürk'ün yanından on üç yıl ayırmadığı, e, Türkiye'nin değil dünyanın tek askeri kadın pilotusunuz. beş bin saat uçtunuz ve Atatürk'ün on bir yaşından yirmi altı yaşına kadar yanından ayırmadığı sevgili manevi evladı Sabiha Gökçen'siniz. Ee, şimdi çok rica edeceğim. Acaba ilk karşılaşmanızı Atatürk'le anlatabilir misiniz?
Tabii, memnuniyetle. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Atatürk İstiklal Savaşı'nı biten Bursa'ya gelmişti. Ben de o tarihlerde annemi babamı kaybetmiştim. Bazen ablamların yanında oturuyorduk. Ee, ilkokula İstiklal Harbi zamanında başlamıştım. Ee, okullar kapanmıştı ve ben de okula artık gitmiyordum. Ama devamlı bir okula gitmeyi düşünüyordum. Ve annem de kaybettikten sonra babamla birlikte ablamların yanında oturuyordum.
Bana hep sayfalara bir oluyor şimdi. Ben nereye okuyabilirim?
Buradaki e, olayı biraz anlatır mısınız bize?
Atatürk kronolojisi, Atatürk'ün doğumundan ölümüne.
Evet. Burası idare binası.
İdare ofisi.
Burası neresi?
Burada Atatürk'ün yurt gözlerinden görsellerimiz oluyor.
Şu anda var mı?
Açabiliriz.
Burası e, çocukların dinlence yeri galiba.
Oyun alanı, hem puzzle hem de faaliyet alanları. Atatürk'ün puzzle'ı var.
Evet. Ayrıca e, dışarıda da bir oyun alanımız var.
Evet.
Bu masada görüntüler. Buradan da seyredilebiliyor. Evet.
Atatürk'ün yurt gözlerinden.
Yalova ile ilgili bölümler var mı?
A'dan Z'ye bütün iller sırayla gidiyor. Gittiği yerler, fotoğrafları ve yaptığı işler anlatılıyor. Görüntü akıyor.
Anladım.
Bu panolarda da Atatürk'ün devrimleri anlatılmış. Fotoğraflar ve tarihlerle çocuklara ipucu veriliyor.
Evet. Burası
Burası yirmi üç Nisan salonu. Burası devrimler yine. Kapakları açtığımızda devrimlerin açıklamasını okuyoruz.
burada e, nüfus cüzdanı var. Açtığımızda evet, soyadı kanunu görüyoruz.
Soyadı.
Burası yirmi üç Nisan salonu.
Atatürk'le fotoğraf çekilme köşesi.
yirmi üç Nisan nasıl oluştu? Çocuk Esirgeme Cemiyeti'nin yirmi üç Nisan'ın kurulmasındaki önemi.
Bunlar anlatılıyor.
Evet, bu
Ayrıca görsel olarak da bunları izleyebiliyoruz.
Burada da Yalova'da eski yirmi üç Nisan fotoğrafları, bağışçılarımızdan aldığımız.
Evet. Bu da bağışçımızın hediye ettiği pick-up.
Bağışçımız demeyelim de daha önce Atatürk ve Tigem Müzesi'nde mevcut olan pick-up radyoyu burada tekrar değerlendirdik.
Bu Atatürk'ün dinlediği radyo mu oluyor?
Daha önceki müzede Ahmet Akyol'un bir çalışması vardı biliyorsunuz burayla ilgili.
Evet.
Daha önceki çalışmasında yer alan radyo. İçerisinde son teknolojiyle artık yirmi üç Nisan şarkıları çalarak.
Anladım.